Olayı. Hiçbir erkek aslan dedi, dişi aslanlara saldırmaz dedi. Dişisine saldıran sırtlanlardır dedi. Kadınlara karşı saldırıda bulunan güya erkekler için, insan ırkından güya erkekler için söyledi. Ve İstanbul'da bir avukat bir hakim ile olan hatırasını anlattı. Türk kültüründe L G B T ve çocuklara tecavüz yoktur dedi. Ve Narin olayı özelinde çocuklara tecavüzün, hallenmenin sıradan ve komplike olduğunu söyleyerek Siirt'in Arınç kasabasına dikkat çekti. Bu Narin konusuna zaman zaman değindi. Tekrar geleceğiz. Ve dedi, bunların yaptığını İslam'da gavur yapmaz diyerek dünyanın en